Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Arkadaşlar, bu gece Ramazan için ilk sahura kalkıyoruz. Ramazan için şöyle bir kısa bir sohbet şeklinde hem köyümüzü çekip sizlerle paylaşayım dedim, hem de bir kısa bir sohbet edelim dedim arkadaşlar. Dediğim gibi az önce bu gece ilk sahura kalkıyoruz arkadaşlar. Ramazan tüm kardeşlerimizin Ramazanı mübarek olsun. Rabbim hepinizi bayrama kavuşmayı nasip etsin arkadaşlar. Dünyanız Ramazan, ahiretiniz bayram olsun inşallah. Yani arkadaşlar, dünyanız Ramazan, ahiretimiz bayram demek. Yani dünyada Allah'ın istediği şekilde yaşamaya çalışırsak arkadaşlar, ahiretimizde bayram olacaktır inşallah. Rabbim inşallah kendi rızasını doğrultusunda yaşamayı bizlere nasip etsin. Hepimizin hataları olabilir arkadaşlar. Hepimiz günah işliyoruz. Hatalarımız, günahlarımız vardır. Affedici Allah'tır arkadaşlar. Hiçbir zaman Allah'tan biz ümidimizi kesmeyiz. Hastalıkta olsun, günah bakımından olsun, her şeyde olsun arkadaşlar. Kendimizi Allah'a yakın hisseder. Ondan hiçbir zaman ümit kesmeyiz. İmtihan için tabi bazı zorluklar olabilir dünyada. Silah atan da var ama yani niye bu silahları da atarlar bilmiyorum artık. Evet arkadaşlar, bu arada ne söylediğimi de unuttum. Yani Allah'ın istediği şekilde yaşamaya çalışırsak arkadaşlar, Rabbimiz hiçbir zaman bizi yalnız koymaz. Allah var, gam yok arkadaşlar.
Ramazan'ı inşallah tutacağız. Sağlıklı olan insan, her Müslüman tutma mecburiyetinde var. Sağlıklı olmayan kardeşlerimiz tabi dinde zorlama yok arkadaşlar. Hasta olan olur. İş icabı ağır işte çalışır mesela. Sonra tutabilir o ağır işte. Ağır işte çalışmak çok zordur arkadaşlar. Ağır işte çalışanlar bunu bilir. Onun için öyle bazı hocalar icabında televizyonlarda oturduğu koltuktan işte Ramazan tutacaksın, mecbur çalışıyorsan işi bırakacaksın, Ramazan'ı tutacaksın diye söyleyen hocalar da oluyor. Öyle koltukta oturup konuşmaya benzemiyor bu şeyler arkadaşlar, çalışma. Adam taş ocağında çalışacak, varyoz vuruyor mesela. O nasıl orucunu tutsun? İcabında ailesini geçindirmek için gurbete gitmiş, inşaatlarda çalışıyor, yemek yapanı yok, gece kalkamaz. Bunlar arkadaşlar müsait olduğu zaman tutabilirler yani o şeyde tutmayıp daha sonra tutabilirler. Tabi sağlıklı insan, kendine güvenen, güçlü insan tutacak. Çünkü Aziz Allah Celle Celaluhu ezan okunmaya başladı. İkindi ezanı arkadaşlar. Çünkü oruç arkadaşlar, Rabbimiz ayetinde buyuruyor. Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı ve yine başka bir ayette oruç belirli bir zamanda, yani Ramazan ayında farz kılındı arkadaşlar. Ramazan'dan sonra kazaya kalırsa tabi Ramazan'dan sonra tutulur. Kalmasa yoksa Ramazan'da mecbur oruç tutulacak arkadaşlar. Ramazan'da farz. Ramazan'dan sonra istediğin kadar, istersen bir sene boyunca oruç tut. O Ramazan ayında tutulan bir gün oruç etmez arkadaşlar. Rabbimiz ne zaman farz kılmışsa o doğrultuda, o günlerde tutulması lazım. İnşallah bize de nasip olur bayrama geçmek. Ezan okunuyor arkadaşlar. Ezanı dinleyelim. Ondan sonra kısa bir konuşukta, sohbette yaparım inşallah.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Allah'tan başka ilah yoktur ve Muhammed Allah'ın peygamberidir. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Evet arkadaşlar, burada bir ihlamur ağacımız da var.
Dibinde maşallah muhteşem fideleri var arkadaşlar. Bunlardan koparmak lazım. Belki kendi gövdesine yapışıktır ama kazmayla bakmak lazım. Evet arkadaşlar. Yani dediğim gibi yarın Ramazan'ın ilk günü. Bugün bu gece ilk sahura kalkacağız. İnşallah Rabbim Ramazan'ı hakkımızda hayırlara vesile kılsın. Dünyada mazlumların kanını akıtan, mazlumları şehit eden, Müslümanları çoluk çocuk demeden kalt eden, öldüren insanları da Rabbim cehenneminden çıkarmaz inşallah. Allah bu dünyada da öbür dünyada da onlara çetin bir azap versin arkadaşlar. Rabbim onların hakkında yapmak isteyip de yapamadığım, dilimden yani becerip de çıkaramadığım bedduaları söylemiş olarak kabul etsin. Allah onları kahrı perişan etsin. İnsanlara, sade Müslümanlara değil yani mazlum olan her insanın kanını akıtan zalimi Allah kahretsin. Bu Ramazan'ı da inşallah hakkımızda hayırlı kılsın. Bayrama da geçmeyi nasip etsin. Ahirette gerçek bayram orada olacaktır inşallah. Bu dünyada bu dediğim gibi az önce arkadaşlar, mazlumların, Müslümanların kanı akarken pek bayram sevinci de yaşayamıyoruz arkadaşlar. Bizleri bu bayram sevincini yaşamamıza engel olan zalimler, Allah onları kahrı perişan etsin.
Ahirette inşallah ahiretimiz bayram olur. Orada bu dünyadaki bu yaşadığımız hayatı anlatıp orada cennette mutluluk içinde yaşamamızı, ebedi olarak kalmamızı nasip etsin Allah. Ramazan geliyor diye arkadaşlar böyle silah atanlar da oluyor. Herhalde onun için yani tahmin ediyorum. Yani bilmiyorum, belki de Allah bilir ama yani gösteriş için atıyordur. İyi bir şey değil yani. Her ne olursa olsun yani Ramazan içinde olsa silah atmak boşu boşuna yani. Hem boşa atıyor. Biz neyi kutluyoruz yani bilmiyorum, anlamıyorum. Bu insanları anlamakta zor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada kısa bir sohbet edeyim dedim. Silahların sesinden de pek bir şey söyleyemedim. Sürekli şeyi kestikleri için söylemek istediklerimi söyleyemedim arkadaşlar. Zaten öyle pek iyi konuşan birisi de değilim. Aklım bir dağıldı mı toparlamam zor oluyor. Heyecandan tabii bu genelde. Yani ben normal şimdi konuşsam, çekim olmadan konuşsam konuşurum yani. Ama çekim olduğu için biraz heyecanlanıyorum. Arada da öyle işte sesler oldu mu karıştırdık. Hepinizden özür dilerim eğer yanlış bir şey söyledimse. İslam konusunda yanlış bir şey söyledimse zaten hata benim. İslam hatasızdır arkadaşlar. Temiz, hatalı olanlar insanlardır. Müslüman, Müslümanım diyen insanlar yani hata gördüğümüzde bir insanda onu İslam'a mal etmemeliyiz arkadaşlar. Yani bir insanı gördüğümüz zaman Müslüman birisini, bak şuna işte şu şunları yapıyor Müslüman, böyle bir şey yapar mı işte İslam Böyle mi dememeliyiz yani. İslam hatasızdır. Hatalı olan insanlardır. Onu bilmek lazım arkadaşlar. Ama biz Müslüman olarak iyi yaşarsak, iyi örnek olursak, Müslüman olmayan insanlar o yaşantımızı bizlerden örnek olup gördüğünde bak der işte Müslüman ne güzel Müslümanlık, İslam budur deyip onlar da Müslüman olurlar. Ama günümüzde arkadaşlar, yani bu deist, ateist insanların çoğu hep o yöne doğru gidiyor. Allah korusun. Bunun en büyük sebebi Müslümanların Müslümanca yaşamamasıdır arkadaşlar. Eğer biz gerçekten dik durup İslamiyet'in emrettiği gibi yaşamaya çalışsak, inanın ki Müslüman olmayan bir insan bunu da gördüğünde Müslüman olmayı seçecektir. Yusuf İslam, İngiliz ünlü şarkıcı, ismini hatırlamıyorum. Hatırlasam da dilim pek dönmüyor o şeylere. Onun için İngilizce ismini hatırlayamadım. Yusuf İslam. Ne demişti arkadaşlar? Eğer ben Kur'an'ı okumadan önce Müslümanların yaşantısıyla göre Müslümanlığı seçseydim, Müslümanlıktan vazgeçer, eski dinime dönerdim diyor. Neden? Kur'an işte arkadaşlar burada yani Kur'an'ın önemini anlıyoruz. Kur'an hatasızdır, İslam hatasızdır, Müslümanlık, Müslüman dini, İslam hatasızdır. Kur'an'dan biz Müslümanlığı öğrenmeliyiz. Oradan ilk kaynağımız Kur'an olmalı arkadaşlar. İlk kaynağımız biz İslamiyet'i Kur'an'dan öğrenirsek ondan sonra bize hadis diye bazı sözler hadis olmadığını Kur'an'ı bilirsek o zaman anlarız ve onun için kaynak Kur'an. Peygamberimiz Kur'an'a göre yaşamıştır. Biz de Kur'an'a göre yaşayıp Peygamberimizin yaşantısını Sünnetini alıp sözlerini, hadisleri yaşamalıyız. Ama dediğim gibi ilk kaynak Kur'an olmalı ki Peygamberimiz Kur'an'a göre ters bir şey söylemez arkadaşlar. Kur'an zaten o peygamber Kur'an dışı, Kur'an'dan başka bir şey söylemezler. Kur'an'da bu söz varken bazı sözler duyduğumuzda arkadaşlar bunlar yani Peygamberimizin sözü olmadığı halde hadis diye bizlere söyleyenler var. Aynı zamanda Peygamberimiz buyuruyor ki yani eğer benim söylemediğim bir sözü ben söylemiş gibi söyleyen cehennemde yerini hazırlasın arkadaşlar. Yani Peygamberimizin söylemediği bir sözü söylemek insanı cehenneme götürüyor. Onun için çok dikkatli olmak lazım arkadaşlar. O konularda çok hata yapıyoruz. Kaynak Kur'an olunca, Kur'an mesele bir insanlık için teorik kaynaktır arkadaşlar. Sünnet pratik kaynak. Yani Peygamberimiz Kur'an'a göre yaşamıştır. Biz de sünneti yaşarken aynı zamanda Kur'an'ı yaşamış oluyoruz. Yani ikisi birbirinden kopuk değildir arkadaşlar. Bu zamanda en çok insanların hata yaptığı şey, bazı arkadaşlar, bazı insanlar Kur'an bize yeter diyor. Peygamberimizin hayatını atıyor. Peygamberimizin hayatını atarak Kur'an nasıl bize yetecek? Peygamberimiz zaten Kur'an'ı yaşamıştır. O zaman Kur'an ve sünnet birbirinden ayrı değildir. Zaten bu konuda da fazla şey yapan yoktur da işte hadis konusunda arkadaşlar çok dikkatli olmalıyız. Yani Kur'an'ı iyi bilmeliyiz ki ondan sonra Peygamberimizin sözleri, hadislerini iyi anlarız. Peygamberimiz Kur'an'a aykırı bir söz söylemez olduğunu bilmeliyiz.
Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı Ramazanlar. Rabbim tutmuş olduğunuz oruçları, yapmış olduğunuz tüm ibadetleri kabul etsin. Rabbim bayrama geçmenizi nasip etsin. Hayırlısıyla bayramı kutlamayı nasip etsin. İnşallah bu dünya imtihan hayatını başarıyla bitirip ahiret yurduna göç ettiğimizde sonsuz yurdumuzda cennet olur arkadaşlar. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Dünyanız Ramazan, ahiretiniz bayram olsun. Allah'a emanet olun arkadaşlar.